Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kıymetli hizmetleri 3. Orman alanlarımız 1,5 milyon hektar arttı. 2003 yılından bugüne kadar toplam 145 milyar Türk lirası orman ve su yatırımı gerçekleştirildi. 1992-2002 yılları arasında 743 bin hektar alanda ağaçlandırma çalışması yapılmışken, 2003-2016 yılları arasında 4,5 milyon hektar alanda ağaçlandırma çalışması yapıldı. Yani önceki 10 yıllık dönemin 6 katı kadar ağaçlandırma çalışması yapılmış oldu. 3 milyar 750 milyon fidan ekildi. Hedef 2019 yılı sonuna kadar bu sayıyı 4 milyar 500 milyona çıkartmak.